Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Sese gel falan oynuyordu Ümidi. Ben de oynayayım dedim arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yani abim var işte.
evet, ben bu oyunu çok iyi bildiğim için kutu açılımları yapacağız.
Ondan yardım isteyeceğim. Ondan yardım isteyeceğim.
Bedava şeyler var mı bir dur. Ücretsizleri açacağız şimdi. Eren Ahmet'in şansı. Bakalım güzel bir
Bir şey çıkar inşallah. Ben hızlı geçe basacağım. O bu kim?
yetmiş sekiz bugünmüş yani. Şu anlık takım kurduğumuz için güzel adamlara ihtiyacımız var ama yine de iyidir.
Aynen. Hadi bismillah.
Abi bize bir Ronaldo ile gel ya.
Aynen ya.
Ronaldo ile gel ya.
Hadi. Hadi bir şey.
Hadi.
Kim geldi?
Kim lan renk? O De Bruyne mi?
on yedi numara.
Kevin De Bruyne!
Yok artık.
Kevin De Bruyne!
Vallahi mı? Vallahi billahi de biri.
De Bruyne. <laughs>
<laughs>
Kevin De Bruyne.
Bir kere daha anlaşalım.
Arkadaşlar. Güzel başladık. Abi, ikonik çıksaydı çok iyi olacaktı ya.
Başlangıç değil de. Ama aynı yerden.
Hadi şöyle on numara. Yok bu gümüş ya.
Aynen.
Ama bakalım ki.
Trabzonspor'a geldi ve
Kötü yetmiş yedi ama takım kuruyoruz yani.
geç.
Olabilir, bakalım daha ücretsiz var mı? Bu bitti.
Bunda yoktur. Heh.
Ücretsiz.
Bir tane de bunda var. Hadi bismillah.
Elegans verecek.
Ne gelecek? Ne gelecek?
Güzel bir şey var. Güzel bir şey. Güzel.
Ne verdi?
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bu kim?
Kara, kara olan kara olan.
Aa, numarası yok.
Hadi. Numarası olmayacak tabi. Ne? Trabzonspor. Guilherme mi lan bu?
Hı.
Bebeto. Bebeto.
Bebeto kim lan?
<laughs>
Tanımıyorum ama altınmış. Güzel, sevdim. Daha var mı bunda ücretsiz? Yok. Tamamdır, şuralardan.
Gir şu normale. E, ücretsiz hangisinden istersen? Kaleci mi?
Kapalı, hop.
Buna bas.
Şuna neye bastım?
En başta şuna bas.
Evet, bunu. Ha?
Ücretsiz hangisi? Bir seviye adam çıkacak yani. Geç geç, burası güzel, geç. Ve Pepe.
Pepe.
Dalbır Kiko.
Pepe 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 Pepe.
Serbest bırakma.
Hepsi mi geliyor?
Evet, hepsi gelsin.
Uy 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 uy.
Okey. Daha açmıyor.
Muhteşem. Neden?
Para istiyor. Çık.
Ha, buna para istiyormuş.
Çık. Şimdi şuraya da box through.
Şimdi
Burada da yok. Bir falan vardı.
tamam abim nereden gireceğiz?
Arkadaşlar ben takımımızı kuralım, hemen geliyor.
Çık. Arkadaşlar takımı yaptık.
Güzel oldu bence şimdi.
elliye düştü ama onlar gittikçe yapar. Şey, takıma alıştıkça onlar yükselecektir.
Evet arkadaşlar, şimdi maça geçeceğiz. Maça hemen geçip geliyor. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Güzel bir takım geldi.
Hmm.
Arkadaşlar
Onayladık.
Arkadaşlar maç başlıyor.
Arkadaşlar bugün bir de Free Fire şeyi gelecek videosu.
Evet, beraber arkadaşlar güzel bir video gelecek.
Takım çalışmasında oynayacağız. Oha, kaleciye verdim lan. Çok garip ya bu.
Ama dikkatli dikkatli git, git. Yoksa gol yeriz.
Tamam.
Şimdi şuradan bir hızlanma yaparsan. Hadi Dalbert abi bak. Oo geçti la. Aza geçiyordu, aferin ya Eren. A Pepe Pepe. Hadi aferin. Aferin lan, oyunu öğreniyor bu Eren daha.
Hı hı.
Benim kadar güzel oynayamasa da.
Abisinden öğrendi.
De Bruyne. Lan De Bruyne versene. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Oğlum faul. Oğlum ne kadar şey adamlarda.
Çok saldırıyorlar.
Sinirlenmiş. Ben de saldırırım. Lan ne faulü?
<laughs>
Lan ha offside. Dedim oradan nasıl geçmeyi başardı. Dedim ne oluyor?
Hmm, çizgiyi bile, bile ayarlıyor ya. Çok güzel bir şeymiş.
Adam var ama ben de varım burada.
Dalber.
Arkadaşlar ben de şöyle
Dalber. Dalber. Hadi Eren. Abi nasıl vuramadın Eren?
of. Arkadaşlar ben de şöyle bir like'larınızı alırım ya. O kadar yer yoktu telefonda ama yine de yükledim bak. Oyunlardan bayağısını sildim. Tabii ki de.
Vur kafayı. Aferin. Al şunu. Hadi.
Hadi lan bir gol gelir mi? Atabilirim inşallah. Hadi.
Oha. Lan.
Konitros.
Oğlum keşke vurmasaydın. Ya pas verecekti herhalde.
Aynen pas. Ben kaleye doğru pas verilmiş gibi yaptım.
Oğlum.
Kaleci var ya kral.
Hep böyle yapıyor. Benim de maçımda böyle yapmıştı. Kaleci hiç gol yemiyordu yani. Hele bana gelsin.
Tek mi oynuyorsun orada?
Vur kafayı Eren. Köşeye doğru. Aferin. Hızlıca. Hızlıca çıkalım. Çık çık çık. Hop. Yorulmuş lan bunlar. Hadi ilk yarın De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Oğlum nasıl? De Bruyne ölmüş.
Aynen. Top bende olduğunu sandım ya.
Aldı.
Hadi bir gol.
Koydu. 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 Sana bir koydu.
Pas verebilirsem. Hadi bir. Hadi şut. Gol! İşte bu.
Hadi bir gol sevinci kardeş. Ahaha adamsın.
Yarim yarim ne oldu? Yarim yarim. Benim sevinmem.
Arkadaşlar güzel bir gol. Güzel bir maç. Hadi bakalım. Toplan güzel bir gol sevinci ve ve ilk yarı bitiyor.
İkinci yarıda bir gol isterim lan.
Muhteşem maç.
Aynen muhteşem oynuyorum ya. Pres pres pres. Hadi. Hadi.
Aferin.
Hadi. Güzel pas. Hadi bir gol. Oo, korner.
Birazcık oynayacağız arkadaşlar yani. Kevin De Bruyne. Oh! Oh, geçiyordu.
Hadi be.
Pepe al topu bakalım. Beşiktaş'ın eski yıldızı. Değişiklik mi yaptı? Kaleciye doğru.
Fazla gitti. Yanındaki adama atacak. Puh. Allah pres pres.
Lan topu kaptırma.
Hop. Oo güzel pas. Hadi yana. Hadi hadi bir gol. Hadi. Hadi bir gol. Hadi be yavaş vurdu. O offside'mış.
O yüzden o kadar geri vurdu. Ya da evet o güzel vurdu bence.
Pres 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 pres. Ha, güzel güzel güzel.
Hızlan hızlan hızlan. Oğlum bu kadar da kötü olamaz adam ya. Hızlan, hızlandırmaya basar basmaz ayağından açıyor.
Pu. Hop. Güzel. Hop.
Uy. Orada olacaktı Messi. Mes mes mes. Alırsın.
Ve alın şundan topu. Hop. Heh, güzel kenara. Şuradan şöyle bir. Oh. Hadi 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 koş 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 koş. Hop hop. Pu. Gol. Zıbap bap. Gol sevinci muhteşem ya.
Ona bak.
Ama şu gol nasıl bir goldü ya.
Orada takım çok kötü bir hata yaptı diğerleri. Ee, yani yanlış bir şey yaptı ve
Bu faul.
lan <laughs> toplan cebelleşme on iki.
Lan. Hı. Hı.
Hızlan hızlan hız. Aferin aferin aferin.
Hop.
Bas gaza bas bas bas. Hızlı hız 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 hız. Hız pas verme hemen ver.
Hop.
Vur.
Hadi be. Ne oldu?
Offside.
Offside.
Öyle yapmamalıydı. Yanlışlıkla pas verdi herhalde.
Hı hı.
Vuracağın oğlum. Telefondan oynadığı için birazcık zor oluyor e, vurması falan.
Aynen. Zor. Hadi tuttu. Aldım.
Karıştırıyor. Daha yeni başladı. Ama attık iki gol. Çok iyi.
Aldım. Hop.
Hadi.
Nasıl bir pas. Hadi dal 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 dal. Hop.
Ver. Hızlan hızlan. De Bruyne hızlandır.
Hmm, offside.
Hızlan da ya.
Yeniyoruz olsun. Pu.
Hmm. Aferin aferin aferin, hızlan hızlan.
Aldım topu. Pas ver. Hop.
Da. De Bruyne tamam yemezsin daha yesen de bir şey olmaz. O kadar da güçlüyle oynuyor.
Alınmıyor. Hadi.
Tut topu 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 top top top.
O direkten Hop vur.
Direkten.
Gömçür.
Ve
Maç bitiyor. Hadi bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Bu video bu video azıcık uzun olsun dedik.
evet, biz hemencecik maça git.
Hemencecik maçı hazırlayıp geri geliyorum.
Arkadaşlar yani gidiyor, güzel gidiyoruz şu anda, e, güzel bir takım.
Arkadaşlar. Aynen.
Onun stadı bu birazcık zorlanacağımızın e, resmisi.
Ben oynayacağım ki neden zorlanacağız diyor. <laughs>
Ben sana söyleyeceğim ama yani nasıl oynayacağını. Ben senden daha iyi oynadığım için anlatmam gerek sana yani. Ve onların başlaması bizim bir kötü yanımızda. Al, al topu, aferin.
Pası ver.
Aferin. Hızlan hızlan hızlan. Hiç pastan uğraşmamam gerek şu anda.
Tamam.
Ha. Uğraşmaman gerek.
Yani. Ben ne diyorum, ne diyor bu çocuk?
Ben de oynuyorum ya şeylerde.
Hadi bir gol gelirdi de tuttu.
De Bruyne karalaşmış lan.
<laughs>
Öyle değil mi? Kel kara gibi duruyor.
Al al al. İsco Benzema sen nesin? Oğlum Benzema'yı tutun oğlum.
Hı.
Aradan.
Güzel.
Sergio Ramos mu? Abi tut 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 De Bruyne De Bruyne.
Al. Hadi lan. Ver pası.
Abi aldım aldım aldım.
Hadi bir şut.
Uh. Ben la koş. Gol.
Of çok bastım ya.
Lan ya.
Of.
Çok güzel bir ataktı.
Aynen. İlk, ne zaman yirmi iki dakika oldu? Saniye işte.
Öyle oluyor.
Çok garip.
Hadi hadi. Arkadaşlar. Oo, son anda son anda son anda. Son anda. Son anda. Arkadaşlar Eren birazcık verdi bana, şimdi geldi.
Hadi.
Ee, bir şey yapacaktı. Al. Bas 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 bas. Abi hayır, Marcelo. Sergio Ramos. Al şunu Sergio Ramos'tan. Lan oh, direkt. Abi.
Pas ver. Hadi.
Al topu. Gol müyüz?
Sağ.
Aferin. Dal.
Kanatlardan saldır.
Dal. Dal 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 dal. Abi top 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 lan top lan top. Abi.
Hadi saat.
Al.
Hadi be.
Alçaktan orta. Kafayı göm kafayı. Hadi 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 hadi. Top almam gerek, top almam. Uf. Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne.
Hadi bir gol atabilsem.
Ah.
İlk yarı bir tane gol atabilseydim. İkinci yarı azıcık iyi oynadım. Sakin sakin.
Tamamdır, pas ver. Hadi, hadi. Hadi. Hadi pres, pres, pres. Hadi. Aldım, aldım. Hayır, hayır. Hadi, hadi, hadi. Pas, pas, pas. Hadi bir gol. Hadi be. Hmm, pres yap, pres, pres. Pres yap. Hadi. Aldım topu. Hayır. Faul.
Oo, Toni Kroos girdi.
Saldır, saldır. Aldım.
Ya gol yiyecek ya. Böyle oynanır mı top?
Sus ya.
Ayran boş yapma. Bırak da gol atalım. Vur iki kez. Basta iki kez koş şey yapsın. Vursun topa. O ilerlerken hızını arttırıyor o arada.
Hadi bir, hadi bir pas.
Faul. Bizim herhalde.
Şuradan bir pas. Şuradan bir pas. Şuradan bir pas. Hadi bir gol. Hadi be. Az kalsın gol atıyordum ya.
Hadi bir kornerimizi kullan. Kullan hadi.
Hadi bir kornelde.
Doğru kullan.
Hadi. Hadi bir gol. Hadi be.
Adama değdi sandım ya. E tartışıyoruz ki la değdi değdi la değmedi değil mi?
Pi. Şuradan bir saldırı yapayım. Yok artık.
Sanki Michael.
Allah'ım ya.
Hadi bir. Hadi şuradan al lan. Yok artık.
Offside.
İşte bu. Offside mi gerçekten de çizgi için?
Evet.
Oo, gerçekten de offside'mış.
Son anlık bir offside lan.
Hadi şöyle bir gömçür. Gömçür. Oo, güzel vurduk.
Ama o top onlardadır diyecektim. Evet onlarda.
<clears throat> Hadi. Şuradan. Aldım. Hadi. Hadi lan. Hadi be. Hadi be. Hadi lan.
De bunu aldın.
Hadi bir pas. Hadi bir pas. Hadi bir pas. Hadi şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Hadi. Gol. Gol.
Gol.
Son dakikada bir gol. Son dakikada bir
Golümüzü çaktı.
golümüzü çaktık. Oo, sinir ettik adamları.
Bunlar dalar ha.
Hadi lan. Heh, heh, heh. Şöyle pas. Hop. Hop. Hadi be. Hadi be, neden nasıl alamadım? Hop. Hop. Pas. Lan. Isko var onlarda. Hadi. İyi hadi. Bum. Hadi be.
doksanıncı dakika artı dört verildi. Ha o do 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 do.
Dal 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 dal.
Oy, oy, oy. Oğlum Eren ileriye at.
Hop. Pu.
Eren gole mi gidiyorsun?
Hadi hadi şuradan. Hadi. Şuradan. Hop. Hop hop. Pu. Gol mü?
Oha.
Hop. Alamadım be. bir sıfır.
Be.
Arkadaşlar. İkinci yarıda çok iyi bir gol attık.
Ve bugünlük.
Bugünlük arkadaşlar bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.